Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Akbük'teyiz. Akbük'te sizlere denize, plaja, bakın altını çizerek söylüyorum, yüzülebilir denize sadece yüz elli adımda ulaşım sağlayabileceğiniz üç yüz otuz dört metrekarelik bir arsanın içerisinde yapılmış, çok katlı değil, iki katlı, bu şekilde böyle tatlı dubleks tarzı dediğimiz ve en önemli özelliklerinden birisi olan, en çok tercih edilme sebeplerinden biri olan alt katta bir yatak odası bulunan eşyalı satılık bir villanın tanıtımını yapmaya geldik arkadaşlar sizlere. Satış rakamımız yirmi bir milyon beş yüz bin T L'dir ve bu rakam üzerinden pazarlığımız olacaktır. Bakın ön taraftaki yollarımız gayet tertemiz. Yani kışın geldiniz. Şu an tabii genelde yazın anlatıyoruz size her şeyi ama tabii ki de bunu kışın da görmek lazım. Geldiğiniz zaman yolunuzun önünde herhangi bir çamurla, pislikle karşılaşmayacaksınız. Çünkü asfaltı yapılmış tertemiz bir yol. Tek giriş verilmiş, hem yaya girişi hem de araç otopark girişi olarak kullanabileceğiniz burada gayet güzel bir alanınız var. Yurt dışında oluyorsunuz, şehir dışında oluyorsunuz. Bazen araçlarınızı buraya bırakmak zorunda kalabiliyorsunuz veya böyle tercihleriniz olabiliyor. Burayı da komple kapalı bir otopark haline de getirebilirsiniz arkadaşlar. Yan taraflar ve ön taraftan bir panjur eklediğiniz zaman arabanızı burada da bırakabilirsiniz. Şimdi iki katlı dedik, dubleks dedik. Üst katta iki tane yatak odamız var. İkisi de ebeveyn banyolu. Alt katta bir yatak odamız var. Orada ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Şimdi burası havuzlu değil. Neden değil? Tercihen yapılmadı. Tercih edilme sebebi de denize yakınlığından dolayı arkadaşlar. Şimdi Akbük'te olsun, Didim'de olsun çekimler yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bazen denize elli metre veyahut da denize sıfır yerler de tanıtıyoruz sizlere. Fakat ön taraftaki denize girilebilir, girilemeyen yerler var. Yani taşlık olan var, kum olan var, plaj olan var. Bunlar önemli detaylar. Şimdi burada denize yakın diyoruz. Denize yakın diyoruz ama önümüzdeki denizde yüzebiliyoruz. Hemen sağ tarafa geçtiğimiz zaman yine bir plaj var. Şu anda beni dinlerken sizlere drone çekimlerini, sahilin görüntülerini ekliyor olacağım. Plajın güzelliğini görün arkadaşlar. Şu anda mesela yaz bitmiş olmasına rağmen gayet temiz bir görüntüye sahip. O yüzden tercihen yapılmadı. Ee, hazır buradayken söyleyeyim, örnek veriyorum, havuzu siz kesinlikle istiyorsunuz. Denize yakınlık önemli değil. Oradan bir gösterelim Baran. Bir saniye orada kalalım. Bakın burada üç boyutlu çizimler de var. Onları sizlere atabiliriz. Buradaki üç boyutlu çizimlerde arkadaşlar buradan başlıyor havuz. L şeklinde, bakın buradan devam ediyor. L şeklinde, hatta bayağı büyük bir havuz çıkıyor. Buradaki güneş, güneş kırıcıların yanına gelene kadar arkadaşlar böyle L şeklinde gelen bir havuz çizimi zaten burada önceden başta vardı. Yan tarafta da kalan yerimiz var. Orası da seramikle kapatıldığı takdirde zemini şezlong kullanım alanı olarak da değerlendirebileceğiniz burada yerler mevcut. Yani isterseniz havuzda eklenebilir. Bakın onu da söyleyeyim. Su depomuz var, hidroforumuz var. Suyla alakalı Su kesildiği zaman herhangi bir basınç sıkıntısı yaşamayacaksınız. Şimdi burada bakın e, kapının üst tarafında arkadaşlar saçağımız var. Bu taraftan daha güzel bir şekilde gözükür. Komple merkezi sistem, klima sistemi var burada. Yani nedir? Mesela e, klimalar takıldığı zaman bazı evlerde biliyorsunuz böyle odaların yan taraflarında, dış cephenin her yerlerinde klima motorları gözüküyor. Burada öyle bir sistemimiz yok. Hemen burada üst tarafta hem de göz önünde de değil, yukarıda arkadaşlar tek bir motorla bütün klimaları çalıştırabileceğiniz bir sistem burada yapılmış. Öyle de bir güzelliğiniz var. Girişimiz de burasıydı zaten. Buradan giriş yaptıktan sonra hemen kapımıza doğru geçişimizi sağlıyoruz. Güvenlik kameraları takılı. Alarm sistemi aktif. Bunların hepsi bu fiyatın içerisinde dahil arkadaşlar. Şimdi evimizin içi tertemiz, pırıl pırıl olduğu için biz bir ayakkabılarımızı çıkartalım. Ondan sonra evimizin içerisinde tekrardan buluşalım. Evet, evimizin giriş alanındayız arkadaşlar. Buradan girişimizi yaptığımız zaman karşı tarafta yatak odamız, sol tarafta salonumuz bizleri karşılıyor. Şimdi fiyatla alakalı da yanlışlıkla yirmi bir buçuk demişim herhalde. Ee, oradan e, Baran kardeşim beni düzeltti. Zaten videoyu da arkadaşlar edit yaptığımda yirmi bir milyon olarak yazacağım. Satış rakamımız yirmi bir milyon T L. Bilginiz olsun, yirmi bir buçuk demişiz yanlışlıkla. Onu da düzeltmesini gerçekleştirdik. Şimdi burası bakın arkadaşlar, genel kitlemizin, alıcılarımızın, müşteri portföyümüzün en çok tercih ettiği seçeneklerden, isteklerinden bir tanesi. Alt katta bir yatak odası olsun diye gerçekten çok tercih ediyorlar. Şimdi bu evimiz full artı full eşyalı değil. Nasıl değil? Mesela beyaz eşyalar ve klimalar yok arkadaşlar. Olmamasının sebebi de fiyatın çok şişmemesi ve beyaz eşyada marka takıntısı olan birisine denk geldiğimiz zaman change yapabilme durumumuz olmayacağı için biz normal mobilyalarımızı alalım, evimizi döşeyelim. Ne, nereye, nasıl sığıyor, ne şekli alıyor, nasıl metrekarede ne tarz mobilyalar geliyor, bunun görselini sağlayalım yeterli denilerek yapılan bir çalışma burası. Aşağıdaki odamızın metrekaresi gayet güzel. Farkındaysanız çift kişilik yatak, iki tane komodin, karşıda televizyon yeri. Burası da arkadaşlar tablo konulmuş ama şu an geçici olarak burayı da güzel bir giyinme dolabı yapabilirsiniz. Bakın gayet kaliteli, oldukça kalın arkadaşlar, içi dolu lake kapılarımız burada mevcut. Amerikan tarzı diyoruz onlara genellikle. Şimdi salon kısmımız burada. Bakın salonumuz gayet kullanışlı. Evimizin içerisinde demir döküm şöminemiz mevcut. E, duvarlarda arkadaşlar Hem fayans işçiliği, seramik işçiliği hem de duvar çıtalarıyla güzel süslemeler var. Yani evimiz gerçekten kaliteli. Çok böyle güzel bir mimarın e, dokunuşunun olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. İnternetimiz hazır, sadece üstüne alımı gerçekleşecek. Şöminemiz burada arkadaşlar. Bakın komple demir döküm şömine ve bunlar da herhangi bir dekoratif değil, orijinal e, fayanslarla yapılmış e, dış cephe görüyorsunuz. Yan taraflarda da yine aynı şekilde duvar çıtalarıyla süslenmiş. Klima yerleri zaten hepsi hazır olduğunu söylemiştik. Şöyle bir döndüğümüz zaman U şeklinde gelen bir mutfağımız var arkadaşlar. Çok böyle e, nadir denk geldiğimiz mutfak renklerinden bir tanesi. Bunu yapmak biraz risk ister. Patlatmak gerekir. Bu e, arkadaşlar bu rengi evlere uydurmak gerekir gerçekten. O yüzden gayet güzel seçilmiş, eve de yakışmış bence. Tabi seven olur, sevmeyen olur, ayrı bir şey. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, ankastre seti ve bulaşık makinesini buraya yerleştirebiliyorsunuz. Yan tarafımızda şu anda böyle yuvarlak bir masa atılmış ama altı veya sekiz kişilik de bir yemek masası takımı buraya çok rahat bir şekilde atılabilir arkadaşlar. Evet, salon mutfak kısmımız da bu şekilde. Alışık olduğumuz o parlak fayansları unutun zeminlerde. Gayet güzel, şık bir şekilde mat seramikler kullanılmış arkadaşlar. Ve alt katta yatak odası olduğu için buraya da merdiven altına denk gelmeden tavanı düz olacak şekilde gayet güzel bir e, burada banyo lavabo alanımız var. Hem Hilton lavabo takımları hem de klozetler alışmış olduğumuzlardan değil. Gayet güzel. Girişte de buraya da gösteremedik. Hemen yine gösteririm. Bir vestiyer alanımız. Sol tarafta da arkadaşlar Inion markanın bir akıllı sistem panelini görebiliyoruz. Yani evimiz komple akıllı sistemden oluşuyor. Fiyatımız yirmi bir milyon T L. Arkadaşlar yirmi bir milyon T L. Başta söylemiş olduğumuz rakam için özür dileriz. Bazen karıştırabiliyoruz. Bugün çekim yaptığımız üçüncü evimiz olduğu için maalesef karıştırıyoruz. Artık sürekli bunun için de kusurumuza bakmayın. Şimdi üst katta iki tane yatak odamız var arkadaşlar. Yatak odaların kullanışları gayet güzel. Hatta ben bu tarafa geçeyim ki şuradan böyle çok daha net bir şekilde odamızı tanıyabiliriz. Çift kişilik yatağımız yine komodinleriyle beraber e, güneş lambalarımız hepsi mevcut. Bakın burada hem makyaj hem de e, televizyon için gayet güzel bir alanımız bulunuyor. Televizyon yerlerinin de hepsi hazır. Burada aynalı bir takımımız. Burada da L şeklinde gelen gayet güzel bir giysi dolabımız bulunuyor arkadaşlar. İçleri de hazır L E D aydınlatmalarla tabii ki de e, elektrik sistemini de bu şekilde güçlendirmişler. Son olarak bu odanın da Kendine ait kullanım sağlayabileceği oldukça geniş, ferah, bakın görüyorsunuz içeride çok rahat bir şekilde hareket edebileceğimiz, dışarıdan içeriye temiz havanın gelebileceği bir pencere, duvar tesisatlarının içerisine sabitlenmiş yağmur sensörlü duş başlıklarımız, Vitra markanın gömme rezervuarları, Bien markanın bataryaları hepsi mevcut. Şimdi her odanın kendine ait özel kullanım alanlarının olması çok güzel bir şey. Balkonuyla beraber arkadaşlar. Şimdi balkona çıkmayalım, biraz tozlu. O yüzden sadece kamera sizlere göstersin. Şimdi e, iki oda var. İki odanın da hem ebeveyn banyosu hem de dışarıya çıkış yapılabilecek olan bir balkon alanının olması gayet güzel. Korkuluklarımız cam olarak yapılmış, görüyorsunuz. E, ve odaların iç kısımları da arkadaşlar, odaların iç kısımları da parke zemin olarak zemini bu şekilde hazırlanmış. Yine giysi dolabımız mevcut. E, yatağımız yine böyle ön tarafa doğru bakıyor. Burada yine az önceki ebeveyn banyosunun aynı genişliğinde, aynı metrekaresinde olan bir diğer ebeveyn banyomuz da burada arkadaşlar. Yine aynı malzemeler, aynı kalite, hiçbir farkı yok. Yine penceremiz burada mevcut. Yine temiz havayı içeriye alabiliyoruz. Ve son olarak da buradan yine dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanı bizleri burada karşılıyor. Şimdi şöyle ufaktan bir göstereyim, sonra yine o köşede videomuzu tamamlayacağız. Arkadaşlar denize yakınlığımız bakın çok önemli. En önemli detaylardan bir tanesi burada denize yakınlığımız. Ön tarafa çıktınız, terliğinizle, havlunuzla sadece yüz elli adım attığınız takdirde plaja erişim sağlıyorsunuz ve bu plajda da kum bir plaj olduğunu dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Hem kum, hem sahili kum, hem de denizin içerisi kum. Yani yüzebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Akbük'te her yerde denize girilmiyor. Akbük'te bazı sıkıntılar var böyle denizle alakalı. Belli belli yerlerde girebiliyorsunuz. Bizim dediğim gibi değil. Burada ön tarafta hem önündeki plajda hem sağ tarafındaki hem de sol tarafa gittiğimizde orada girebileceğiniz oldukça fazla plajlar var. Bu sebepten dolayı yüzülebilir bir deniz olduğundan dolayı havuz yapma gereksiniminde bulunmayıp bahçe olarak kullanım sağlamışlar. Ama tabii ki de zevktir, tercihtir. Eğer havuz isterseniz havuz tesisatları hazır, elektriği bile çekilmiş durumda. Yani birçok masrafınız yok. Sadece gelip burada çizimi yapılıp bir havuzcuyla anlaşıp havuzu ekstra olarak yaptırabilirsiniz. Başka da hiçbir masrafı olmayan yerdir. Bir de dediğim gibi klimaları ve beyaz eşyaları aldığınız takdirde evde başka hiçbir masrafınız olmayacak. Bütün evrak eksikleri tamamlanmış iki katlı betonarme dubleks villa olarak şu anda da kayıtlarda mevcut arkadaşlar. İki günde direkt tapunuzu Eksiksiz ve sorunsuz bir şekilde alabiliyorsunuz. yirmi bir milyon T L satış rakamı var ve bu rakam üzerinden pazarlığımız bulunmaktadır. Alıcısına şimdiden canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Bizleri de kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok memnun edersiniz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.